Eğitimhane'den herkese merhabalar. 12 sınıflar matematik dersi sayfa 23 alıştırmaların çözümlerini yapacağız. Diğer alıştırmaların çözümlerini de kanalımızda yapacağız. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda R'den R artıya tanımlı fx eşittir 5 üzeri x eksi 1 artı 2 olduğuna göre f3 değeri kaçtır? Yapmanız gereken arkadaşlar x yerine 3 yazmak. Biz de x yerine 3 yazıyoruz. 5 üzeri 3 eksi 1 artı 2 yani 5 üzeri 2 artı 2. 5'in ikinci kuvveti 25 artı 2 daha, cevabımız 27 olacak. Şimdi gelelim bir sonraki soruya, yani ikinci soruya. İkinci soruda 15 üzeri x eşittir 5 üzeri x artı 1 olduğuna göre 9 üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi 15'i 3 çarpı 5 olarak yazarız. Yani şurası 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x olarak yazılabilir. 5 üzeri x artı 1'i de 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 olarak yazdık. Sonra her iki taraftan 5 üzeri x'ler gitti. Buradan 3 üzeri x'in 5 olduğunu bulduk. Sonra 9 üzeri x'i soruyordu. Onu da şöyle yazalım. 3 üzeri x'in karesi yazabilir miyim? Evet. O zaman 3 üzeri x'i 5 bulmuştuk. Getirip buraya 5 yazalım. 5'in karesi 25 olacak cevabımız. Şimdi geldik 3. soruya. 3. soruda 2 üzeri a 1 bölü 3 olduğuna göre 4 üzeri 3 eksi a ifadesinin eşitini bulunuz diyor. O zaman şöyle yazalım. 4 üzeri 3 bölü 4 üzeri a yazabilirim bunu yerine. 4'ün 3. kuvveti 64 bölü 4 üzeri a'yı da 2 üzeri a'nın karesi olarak yazalım. Şimdi 2 üzeri a'nın da 3 olduğunu vermiş bize. 2 üzeri a yerine de 1 bölü 3 yazalım. Yani 64 bölü 1 bölü 3'ün karesi. Şuradan devam edeyim. 64. Şimdi burası 1 bölü 9 yapar. Ters çevirip çarparsak çarpı 9 yaparız. 64 kere 9 bize cevabı verecek. Artık gerisini size bırakıyoruz. Şimdi geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangileri üstel fonksiyondur işaretleyiniz. Üstel fonksiyon olması için bakın şöyle bir ifademiz var. A üzeri x diye. Yapmanız gereken şu ifadenin büyüktür 0 olması ve a'nın 1 olmaması. Yani tabanımız pozitif olacak, bir de 1 olmayacak. O zaman x küp bu bir polinom arkadaşlar. Bu üstel fonksiyon değil. 9 üzeri x, evet bu bir üstel fonksiyon. Tabanı 9 çünkü. Eksi 4'ün x'inci kuvveti, bak ne dedik? Taban pozitif olacak. Bu da olmaz. Kx eşittir 2 bölü 3 üzeri x. Evet, taban pozitif ve 1 değil. Bu da bir üstel fonksiyondur. Geldik 5. soruya.
Evet, R'den R artıya tanımlı fx eşittir 4 üzeri 1 eksi x olduğuna göre ifadesinin değerini bulunuz diyor. Şimdi x yerine x artı 1 yazalım. Yani şuradaki x yerine x artı 1 yazıyorum. Yazıyorum şöyle 4, 1 eksi x artı 1 yazınca burası eksi x eksi 1 olacak. Yani ne oluyor? Şu eksi şu parantezdeki bütün terimleri etkiliyor. Aynı ifadeyi bu sefer paydada yapıyoruz. Yani 4 üzeri 1 eksi x. Bakın eksiden dolayı şu 2 eksiden dolayı artı 1'e dönüşüyor burası. Devam edelim. Şu birler gitti. Yani şurası 4 üzeri eksi x oldu. Bölü. Bu taraf ise 4 üzeri 2 eksi x'e dönüştü. Sonra 4 üzeri eksi x bölü 4'ün karesi çarpı 4 üzeri eksi x olur. Şimdi 4 üzeri x'ler birbirini yok etti şu şekilde. Ne kaldı? 1 bölü 4'ün karesi yani 16. Cevap 1 bölü 16 olmakta. Geldik 6. soruya. 6. soruda R'den R artıya tanımlı fx x artı 1 eşittir 5 üzeri x artı 2 üzeri x olduğuna göre f3 değeri kaçtır? Şimdi bize f3'ü soruyor. Şuranın 3 olması için x'e kaç verirsiniz? 2 verirsiniz değil mi? X yerine 2 yazıyoruz. 5'in ikinci kuvveti artı 2'nin ikinci kuvveti. Yani 25 artı 4'ten cevap 29 oluyor. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri birebir ve örtendir diyor arkadaşlar bize. Onu bulacağız. Şimdi burada birebir ve örtenliği incelerken şuna bakacaksınız. Birebirliği incelerken verdiğin her elemanın değeri farklı bir sayı değerine gitmeli yani karşıda. Örtenlikte ise verdiğin reel sayılar için sonuç bütün reel sayılar çıkmalı burada. Yani bir tanesi açıkta bile kalsa örtenliği sağlamamış oluyor. Şimdi birinci f fonksiyonunda 5 çarpı 2 üzeri x ifadesinde vereceğin x1 farklıdır x2 için fx1 farklıdır fx2 olacaktır. İstediğiniz sayılar için deneyebilirsin. Onun için bu birebirdir. Örtenlikte ise verdiğim bütün sayılar için herhangi bir sayı için karşıda bütün pozitif reel sayıları karşılayacaktır. Onun için f fonksiyonu birebir ve örtendir. Şimdi şuna gelelim. Gx eşittir 1 bölü 5 üzeri x. Şimdi burası artı 4'ümüz var. Bu fonksiyona verdiğin değerler için bu fonksiyon görüntü kümesi 4 ve 4'ten büyük olacak.
4'ten büyük olmuş olacak. Onun için burada 4'ten küçük sayıların bir görüntüsü olmayacak. Yani örtmeyecek. Örtenlik olmadığı için burası örten değil. Fakat birebirdir. Şimdi H'a bakalım. H şıkkına. Hx eşittir 7 üzeri eksi x burada var. Bunu da şöyle yazabilirsiniz. 1 bölü 7 üzeri x olarak yazabiliriz. Şimdi verdiğin herhangi bir sayı için farklı bir sayı çıkacağı için bir kere birebirdir. Örtenlik ise verdiğin herhangi bir sayı için sürekli karşıdaki bütün pozitif reel sayılara karşılık bir değer bulacağız. Yani şuraya vereceğin sayı tam sayı olmak zorunda değil. Ondalıklı da olabilir, rasyonel de olabilir. Onun için karşıdaki bütün reel sayılara bir karşılık gelecektir. Onun için bu bir örtendir diyoruz. Şimdi gelelim K'ya. Burada da G'de olduğu gibi 6 ve 6'dan büyük sayılar çıkacak sonuçta. Örten değil o zaman. Çünkü 6'dan küçük sayıların bir görüntüsü yok. Bir karşılığı yok. Onun için örten değil. Birebir ama. Geldik sonucu olarak 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x. Bunu da şöyle yazalım. 2 üzeri x artı 1 bölü 2 üzeri x olarak yazabilirsiniz. Örten midir? Şimdi verdiğin her bir sayının farklı bir değeri var mıdır? Şimdi burada şöyle yapalım. F1'e bakalım. F1 kaça gidiyor? 2 artı 1 bölü 2'den 5 bölü 2. Bir de f eksi 1'e bakalım. Bu da 1 bölü 2 artı 2'den bu da 5 bölü 2'ye gidiyor. O zaman 1'e 1 değil. Çünkü iki farklı elemanın görüntüsü aynı oldu. Örten midir? Karşıdaki ifadelerin bir karşılığı var. Bütün reel sayıları örtendir. Onun için cevabımız 1'e 1 ama 1'e 1 değil ama örtendir. Şimdi gelelim bir sonraki soruya, yani 8. soruya. Aşağıdaki üstel fonksiyon grafiklerini defterinize çiziniz diyor. Onu şurada yapalım. Daha geniş bir yerde. Birincisi fx eşittir 8 üzeri x. Burada arkadaşlar şöyle düşünün. Diyelim ki x yerine eksi 1 verdik. Burası 1 bölü 8 olacak. X yerine bir de 0 verelim. 0 verirsek 1'e gidecek 8 üzeri 0 1 çünkü. Bir de 1 verelim. Bu da 8'e gidecek. Sonra grafiğini şu şekilde çiziyoruz. Bir de grafik çizerken arkadaşlar Artan mı azalan mı bir de ona bakalım. Bu fonksiyonumuz gördüğünüz gibi artan bir fonksiyon. Çünkü taban birden büyük. Taban birden büyük olduğu için artan diyoruz. Şimdi eksi 1'in görüntüsü 1 bölü 8. Artan olduğu için bakın şu şekilde üstel fonksiyonumuzu çizebiliriz. Eksi 1'in görüntüsü 1 bölü 8. 0'ın görüntüsü 1. 1'in görüntüsü de 8'di. Şu y eksenimiz, bu da x eksenimiz. Bu da fx eşittir 8 üzeri x fonksiyonumuz. Şimdi B'yi çizelim. Burada da tabanımız birden küçük olduğu için azalan bir fonksiyon. Şimdi B şıkkında buraya çizelim. Fx eşittir 1 bölü 9 üzeri x. Şimdi burada da şöyle yapalım. Yine aynı şekilde x yerine eksi 1 verelim. Eksi 1 verince 9 olacak. 0 verelim. 3 tane değer vermeniz yeterli. 1 olacak. Sonra x yerine bir de 1 verelim. 1 verince de 1 bölü 9 olacak. Şimdi az önce dedik ki bu azalan bir fonksiyon. Dolayısıyla şu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Azalan olduğu için çizdik. Şimdi değerlerimizi yazalım. X ekseni, y ekseni. Eksi 1 için 9'a gidiyordu. 0 için 1'e, 1 için 1 bölü 9'a gidiyordu. Bu da fx eşittir 1 bölü 9 üzeri x diyoruz. Bu şekilde grafiğini oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim 9. soruya. 9. soruya bakalım şöyle. Aşağıdaki fonksiyonların artan ya da azalan olduğunu belirleyiniz. Şimdi eğer taban birden büyükse artan, birden küçükse azalan. Şimdi 3 bölü 4 birden küçük. Onun için bu azalan bir fonksiyon. Azalan diyoruz. Tabana bakıyoruz. 4 bölü 3 artan, birden büyük. Şimdi 7 bölü 2 birden büyük olduğu için tabanımız bu da artan. 1 bölü 7 üzeri x bu da birden küçük olduğu için tabanımız azalan bir fonksiyondur. Bu şekilde belirliyoruz. Kriterimiz bu. Yani basitçe bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi geldik şekildeki fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonuna ait olduğuna göre bu grafik f3 ve f-4 değerlerini bulunuz. Şimdi burada dikkat ederseniz 0 için 1'e gitmiş. Demek ki tabanımız ne olduğunu bulamam ama tabanımız üstümüz x zaten. Eksi 1 için 2'ye gitmiş. Bakın şunu bir deneyelim. X yerine eksi 1 yaz. 2'ye eşitle.
O zaman a üzeri eksi 1 eşittir 2. Buradan a eşittir 1 bölü 2 olmalı diyoruz. Buradan fx fonksiyonumuzu elde ettik. Fx eşittir 1 bölü 2 üzeri x oldu. Tabanı bulduk. Şimdi f3'ü bulalım. F3 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu da 1 bölü 8 yapacak. F eksi 4'e bakalım. 1 bölü 2 üzeri eksi 4. Yani bu da 2 üzeri 4 demektir. Cevabımız 16 olacak. Evet, geldik son soruya, yani 11. soruya. Şekilde fx eşittir a üzeri x, gx eşittir b üzeri x, hx eşittir c üzeri x üstel fonksiyon grafikleri olduğuna göre a, b, c sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi bir kere f fonksiyonu azalan bir fonksiyon. Bak bu azalan. Demek ki şu taban 1'den küçük. A küçüktür 1. Şu ikisi artan. Demek ki bunların şu tabanları B ve C büyüktür 1. B ve C 1'den büyük. Şimdi o zaman burada en küçüğü bir kere A. Peki B mi büyük, C mi büyük, ona bakalım. Şimdi şöyle bir değer seçelim buradan. Şu şekilde bir değer seçtik. Bakıyoruz bu değer için h fonksiyonu küçük bir değere, g fonksiyonu ondan daha büyük bir değere gidiyor. O zaman burada g fonksiyonunun tabanı daha büyük olmalı. Yani b büyüktür c olmalı. Buradan b'nin c'den büyük olduğunu bulduk. A'nın da en küçük olduğunu bulduğumuz için cevabımız b büyüktür, c büyüktür, A olacak. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.